Diyelim ki meyve suyu içerken üzerinize döküldü. Feat Leke Çıkarıcı spreyle anında müdahaleyle lekeyi nasıl çıkarabileceğimize hep birlikte bakalım. İlk önce lekeyi ıslatıyorum. Sonra üzerine Feat Leke Çıkarıcı sprey uyguluyorum. Leke çıkarıcı spreyi sıktıktan sonra 2 dakika bekliyoruz. Sonra lekeyi silmeye başlıyoruz. Bezin diğer tarafıyla lekeyi duruluyoruz. Feat Leke Çıkarıcı spreyle anında müdahaleyle lekeden kurtulduk.